Bu videomda annenin oğluna yaptığı fedakarlık. Burası Ankara. Ben yargısız Selim. Annemin sadece bir gözü vardı. Öteki gözü çukurdu. Yani yeri boştu. Ondan nefret ediyordum. Çünkü bu durum beni arkadaşlarımın arasında utandırıyordu. Babam ben daha küçükken bir kazada öldüğünden ailemizi geçindirmek de anneme kalmıştı. Bunun için okulda aşçılık yapıyordu. İlkokuldayken bir gün annem bana merhaba demeye gelmişti. Sanki yerin dibine geçmiştim. Bunu bana nasıl yapabilirdi? Onu görmezden geldim. Ona nefretle bakarak oradan kaçtım. Ertesi gün sınıfta bir arkadaşım bana, senin annenin sadece bir gözü var. Diğeri ne biçim? Çukurlaşmış yeri. O anda yerin dibine girdim. Ve annemi baktım, oradan uzaklaştım. Bu yüzden o gün onunla karşılaşınca dedim ki, beni gülünç duruma düşüreceğine ölsen daha iyi. Annem karşılık vermedi. Sadece tek gözüyle bana biraz baktı ve uzaklaştı gitti oradan. Dediklerim hakkında bir saniye bile düşünmemiştim. Çünkü çok kızmıştım. Onun duyguları beni hiç ilgilendirmiyordu. Onu evde istemiyordum bile. Çok çalıştım, kendime yeter oldum. Sonunda İstanbul'u kazandım. Bir süre sonra da evlendim. Birikimime borç ekleyerek kendime bir ev aldım. Daha sonra çocuklarım oldu ve hayatımdan memnundum. Annemi unutmuştum. Çoktan. Bir gün annem bizi ziyarete gelmişti. Öyle ya, kaç yıldır beni görmemişti belki de. Kapıya gelince çocuklarım tek gözlü birini görünce birden korktular. Sonra da güldüler. Babaannemiz diyemedim. İçeri girince ilk fırsatta ona evime gelip çocuklarımı nasıl korkutabilirsin? Buradan hemen git dedim. Bu çıkışıma annem kısık bir sesle, kusura bakmayın ben yanlış adrese geldim galiba dedi ve çıktı gitti. Aradan yine uzun bir zaman geçmişti. Bir gün mezunlar toplantısı için okuldan bir mektup aldım. Karıma iş seyahatine gidiyorum diye bahane uydurdum, evden çıktım. Mezunlar toplantısından sonra birden aklıma düştü. Sadece meraktan ya eski evime gittim. Eski komşularımıza sorduğumda annemin öldüğünü söylediler.
Önce biraz sevinç duyar gibi oldum ama içimde bir burukluk ve sızı hissettim. Bu şaşkınca beklerken bana verirsin diye annemin bir mektup bıraktığını söylediler. Aldım ve okumaya başladım. En sevgili oğlum, her zaman seni düşündüm, her zaman seni andım. Singapur'a gelip çocuklarını okuttuğum için, korkuttuğum için özür dilerim. Mezunlar gününde geleceksin diye çok sevindim ve bekledim. Ama seni görmek için yataktan kalkabilir miyim diye çok düşündüm. Kalkamam belki de. Seni büyütürken tek gözünle sürekli bir utanç kaynağı olduğum için de çok üzgünüm. Biliyor musun biricik oğlum? Sen küçükken babanla birlikte bir kaza geçirmiştin. Baban öldü fakat sen bir gözünü kaybetmiştin o kazada. Bir anne olarak senin tek bir gözle büyümene dayanamazdım ki. Kaldıramazdı bu kalbim. Bu yüzden babamdan kalan tarlayı satarak ameliyat masraflarını yatırdım ve ameliyata girdim. İşte şimdi işte o yeri boş olan gözüm var ya, onu sana vermiştim ve ameliyat başarılı geçti. O gözle biricik oğlum görüyordu ya diye çok mutlu oluyordu. Ama ana yüreği ya, oğul sen rahat rahat ol. Başarılarından dolayı seninle o kadar gurur duyuyorum ki bu yüzden seni seviyorum. Her şeye rağmen sen benim oğlumsun. Bütün sevgilerimle annen. Bu da bir annenin oğluna yaptığı fedakarlık. Herkes anne kıymeti bilsin. Burası Ankara. Saygılar.